Biri yok, iki grup. Bir yanımızdaki beyaz eve geldi. Diğeri de altlara indiler diğerleri de. Allah! Aga rushladın mı adamı?
Uğraşıyor yoksa.
Yani ben de bir silah bulayım. Niye full diyamar ya, bir ara yok.
Bunun adamı da yakın geldi bu arada. Haberin olsun.
Sen bence buraya gel tekrardan. Teksin çünkü. Ben bir tanesini çok uzakta şeyle vurdum ama. Arbaletle birini nokladım ama çatılardan birinde. Ne oldu onlara? Ya bas ya şunu.
Ha? Aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Aşağı düştüm. Biliyorum biliyorum da aşağı düştüm.
Duvar arkası. Nice.
Öldü.
Bunlar kime bakıyordu?
Şunun adamı nerede acaba? Aga yukarıdan da ses geldi galiba.
Biliyorum.
Ya bu ne? Burada ev içi.
Ayak sesi. Burada.
Ya. Hızlıca bak bir yana.
Hala adam çıkabilir bu arada.
Çıkacak çıkacak. O yüzden hızlı hızlı bakıyorum.
Büyüğün alt tarafı mı?
Headshot'lı evet. Adamı da var.
Çok yakın adam bu arada. M24.
Adamı yol altında gördüm. Hemen tellerin altında. Adamı headshot'lı da bana sıkan. Bunları biz nasıl alacağız bilmiyorum.
Camı sen kırdın.
Ben. Adamları vurmak için.
Teller derken bize yakın duvar mı? <clears throat> Uzak teller mi?
Yani. Yakın sayılır. Ya öndeki hemen şey var ya. Direkt böyle 3 tane 4 tane yan yana tel.
Hı.
Hemen onun altındaydı da değişmiştir yerini. Şey saçlı kısımdan deniyor şu an biri.
Nereden?
Şu saç solda kalan o kahverengi.
Gördüm. Gördüm de anında kayboluyor. Baya geriden deniyordu bu.
M24'lü bir tane yedi.
Aa, uzak var bir tane. Açıktan koşuyor. Yere yattı. İşaret attım Mark.
Bunlar ne yapıyor ya? Tepe basacak ben sana söylüyorum.
Tekrar kalktı ve geri geri koşuyor. Şu DMR'ı al.
Bir tane yedi alttakilerden. Sen etrafa sıkınca bunlar da şaşırıyor.
Hele şükür vurabildim yani. Şu DMR'ı al benden ya.
Bende de var. Karmar çok yani. Nereyseler.
Uzaktan vurdum bot herhalde de. Gel solu solu çıkalım bunlara ya. Ama her tarafımız açık.
Peki.
Vuracak yani.
Bayağı sıkıntıdayız. 3 setti bir tanesi. Yani kask 3 en azından. Diğeri de bir iki tane yediler yani. Bir çıktık mı geri dönemeyeceğiz.
Biliyorum.
Nerede ya bu?
Gözü burada ya. Başka bir yere bakmıyor yani.
Tövbe tövbe.
Bu DMR bizi çıkarmaz bu arada.
Saçma sapan yerlerden pikliyorlar. No, onu noklamamız lazım bizim.
Hmm.
M24'lü değil. De Diyamarlı güzel oynuyor şansa da. M24'lü ortada gezip duruyor. Sıkmadı bile.
Ben DMR'ı bulamıyorum ya.
Şu an bak şey sol taraftan pinkliyor.
Gördüm.
En sol kısımda. 3 tane yedi aradan.
Gördüm. Ben de gittim bu arada.
Hayır. Ah.
Yok ya, insanın başını çıkarmıyorlar. Yani öyle cross açıp bekliyor adam.
Biliyorum biliyorum. Seri can bassana.
İnşallah bu arada çıkarlar bizi. Bu arada üstte var.
Biliyorum.
Çıkmayabilirler. Sebebi
Bu sıkan kim?
üst.
Yukarı yakın gelmiş. İnmiş bu arada.
Knockout biri yoldan karşıya geçerken.
Hemen çıkmamız lazım. Hemen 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 hiç bekleme. Reload'dayım.
Diyamarlı knocklandı.
Geldim.
Smoke attı. Nerede? Şurada. Öldü.
Nice.
Tam diyecektim bizim tarafımızda gibi olabilir.
Peki diğer yukarıdaki bakar mı?
Öleceğiz bu sefer. Gelirler şimdi. Geldi.
Nerede?
Benim tarafımda.
Ben de geldim.
Düştü de bu bot gibi.
Bot da olabilir ya.
De üstteki çatışma hiç bot çatışmasına benzemiyordu. Neyse. Gidelim gidelim abi biz.
Evet evet.
Hemen diğerine bak gidelim.
Drop'a baksana, buralarda bir yerde olması lazım.
Biraz daha ilerlesin de yoktur, göremedim.
Yine bulamayacağız, iyi mi?
Gördüm solda yolda. Evet ileride hemen. Aa, burada dursana. Arabam var yanında.
Olabilir.
Burada sanki yanında araba durmuş gibi.
Evet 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 evet, yanında araba.
Ama spam da olabilir. Evet dolu sık. İçeride tamam.
Arabayı patlatmayı oyna.
Geri çekil, sık çık çık.
Patlatman lazım o arabayı. Bakacağım.
Arabada değiller, dur inşallah.
Bir knock.
Hayır ya, reload çok kısa mermi.
Ölecekler.
Ulan.
Kaçtı. Yakala. Nasıl yemedi ya onu?
Aa ben noka sıkıyormuşum.
Aga taş arkası.
Lan gördüm. <gasps> Reload ya, hayır ya. Sıkacağım, vuracağım bu sefer. Reload'daydım biraz. 7 çat.
Nice. Ben düşebilirim bir dahakine bakarsa.
Ho.
Nice. Benim killim gelmiyor bu arada.
Gidelim. Evet.
Full sana veriyor killleri.
Bana bir kilo verdi. Evet bana bir kilo.
O kill gitti yani.
Diğer kilo oyunu almış. Bana bir kilo verdi. 5'ti çünkü.
Gidip şu yeleği alayım ben, yeleğim yok.
Ben bu son vurdum ama full headshot attım. Hiç body vurmadım. Onun yeleğini alabilirsin.
Bu arada bu tepelerden bekliyorum.
<laughs> Adamlar.
Hemen üstümüzden bekliyorum yani, gelecek.
Bekle ya.
Nice. O drop'a da görüşümüz var.
Motor geçiyor yoldan. Drop.
Aga üstüne dikkat et. Ben bir tık alta iniyorum. Rahat görmem lazım. Var mı demeç? Vurdun mu hiç?
Ya. Yok, göremiyorum ki şu an adamları. Açıkta değil. Ben de altı indim bu arada.
Bu kim bana deniyor? Biri bana deniyor.
Gördüm. GD Kızıldağ. GD Kızıldağ. Tepe.
Biri badili arka. Vurursan düşer. Yeşil hangara giriyorlar.
Ben.
Geri çık, geri çık, geri çık. Yeşil hangara geçtiler.
Ha.
Çok rahat görüyorlar burayı. Ya Kızıldağ hesapta yoktu. Yoksa düşürecektim de.
Şu an bak bakıyormuş. Lan nereden bakıyorsun sen?
Ben ona bir döneyim şimdi. Olmadı, düşüremedik.
Olmadı, yapamadım.
Ama yeşili açıyoruz buradan.
Yuh. Bir grup yok oldu motorda.
Kızıldağ dışarıda kaldı aga. Aa, inmişler. Oğlum headshot'tı ya o.
7.
Ben arkadakine headshot attım eminim ya.
Sarılı bir tane var diye sadece.
O birinin nasıl body gider? Headshot'tı o. Yeşil bizi çok rahat görecek.
Hadi hadi. Orada nazlanıyor da bakmak için. Aga zaten yeşili koruyan teller var.
O safe.
Bir telleri sıkıp duracağız.
Oteller bizi korumayacak.
Sağlı.
Yukarı çıktılar bu arada. İnanamıyorum ya kaçırdığımıza. Arka tepeye gittiler. Birini gördüm yani orada.
Ne yap? Ha bak başladı.
Aşağı in.
3 7. 3 7 3 tane.
Oyna oyna.
3 tane.
Safe oynamamız lazım. Safe yine yapıyor yapacağını.
Ya koş direkt seyfe koş. Bir şeyle giremeyiz.
Sağ dolu sol dolu. Nereden koşmayı düşünüyorsun?
Direkt yeşil hangarı alıp girmemiz lazım. Başka çare mi var? Yeşil hangar da bizi bitirecek takım. Set, met, buz, kit hiçbir şey kalmayacak. Yeşil hangardan oynayınca. Ya bu yeşil hangar çok bozdu be. Keşke salsaydık da gitselerdi onlar.
Çok uzak. Adam mı anlamadım ki onda. Kimi ya?
Yeşili.
Yol altına in, yol altına in. Yol altına in, safe'e kadar götürüyor bizi.
Ah senin sıktıkların şu an bana deniyor. 13 saniye. Biliyorsun değil mi?
Koşuyorum. Tek şansımız bu taraf. Yapacak bir şey yok.
Ya şu an bir motor. Tek ihtiyacımız olan.
Başladı.
Biliyorum. Yeşil çıkacak mı? Evet.
Tabii canım.
Hepsini açıkta yakalayacağız bu arada. Safe'leyeceğiz ama. Yani hiçbirinin cover olmayacak.
Yeşil çıkacak da. Çıkmış bile bence. Yok, içeri boş gibiydi. Yedik.
Koş.
Aman lütfen yeşil gitmiş olsun. Tek isteğim o.
Durmayı düşünmüyor ya bu safe. Çok vuruyor bu arada.
Bayağı yiyecek ve <gasps> durduğu an çok vuracak. Gireriz de basma basma basma.
Basıyorum aga. Bunu basıp durmayacağım.
Yavaşlatacak o seni. E ben
O daha dolu. Smokla. Orayı smokla. Birbirine girdi orada iki grup.
yok. Ben direkt taşa geçtim.
Geç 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 geç. Yukarıya dön, yukarıya dön, yukarıya dön. Dünyanın kilini alırsın.
Kit basmam lazım. Canla ne yapayım?
Yerdekini çal, yerdekini çal. Vurdum badili.
Aman be, hepsi öldü, o kaldı.
Aga.
O da bir tane yedi.
Çocuğun adamı nokta iki kişi bitiremedi onu biliyor musun? İki kişiyi de aldı. Helal lan sana.
Öyle.
Yapıyorsun ya sen bu işi. Bu arada yeşil burada olabilir hala. Kim denedi?
Ne?
Kim denedi?
Sol, sollu. Gördüm 125. Aga çıkmamız lazım. Ön tepeye geçelim en iyisi.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ben bir yıl yapayım hemen çıkacağım.
Ben çıktım.
O yeşil miydi bu arada?
Bilmiyorum. Aa, tepede döndü galiba.
Tepe badili.
1-7.
Tepe badili.
Bir de solda da 1-7.
Nice. Tepe de bakmıyor şu an.
Ben bayağı çıkıyorum o zaman.
Ya şimdi ben M24'e alışıyorum. Kara elime alacağım. Kullanamayacağım yine.
Bu kim? Aa, tepeyi vurdu. Sol.
Aa, bir kalmış zaten. Sol şu an o çocuğun yerine geçiyor.
Sol da üstten oynuyor.
Evet. Oraya geçerse bizi yok edebilir bu arada.
Ya. Edecek.
Hiç cover'ımız yok. İndin ama oraya sen.
Ben burada yattım. Burada cover var. Yatıyorum direkt. Hareket edemiyorum. Yat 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 yat.
Aga buranın çıkması da var da.
Tepeye oynuyor gördüm.
Aslında M24 var.
Pink'te be.
Sağ açılacak.
Şuna bak.
Ya.
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Sıkacaksan da sık be. Yat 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 yat.
Çok hızlı döndü. Neden? Nasıl oldu bu? Yatamıyor da yere.
SKS çok vuruyor.
Yok yok, çocuk birden var oldu.
İşte kafa bir tık avantajı da safe kaldı, bir safe. Hadi bakalım. Tek Ah işte smoke'lar atmaya başladı bu.
Kaskımı aldı ya bu arada. You.
Headshot'lı.
Nice. Ya ben bunu açık oynuyorum ya.
Ya bir headshot'a bakar işi. Senin bir M24'üne bakıyor şu an.
Evet. Bu arada o çocuk bomba attığında kavuşuyor buraya. Haberin var mı?
Ben bayağı çıktım sollu, hareketlendim yani.
Ve şeyi var. Dünya bulut var onun orada. Yok görüş.
Ulan!
Görüş yok.
Bayağı vuruyor. Çünkü kaskı yok bu arada, haberin olsun. Bak, yat buraya. Geri yat. Geri yat. Safety. Çıkıyor mu?
Yatmıyor.
Baksana mı? Çıkıyor. Vurursun. Ya hayır ya. Bekle. Eşitsiniz şu an.
Ciddi olamazsın.
Onun da kaskı yok. Senin de yok. Ne oldu ki? Hadi hadi hadi. Yes! İşte bu, helal.
Oğlum avuk lan bu.
Kaskı var mı? Baksana kaskı var mı? Çabuk çabuk çabuk. F'ye bas. Loot'a gir.
Var.
Nasıl 3 ya?
<laughs> Kaskı yerinde duruyor.
Nasıl 3? Ben niye sıkıyorum boş boş? Benim bu arada
Ya çocuğun yukarıda 5 tane leş var. 5-6 tane leş var. Sen istediğin kadar kaskını al yani çocuğun.
tam